Marduk, Babil panteonunun baş tanrısı, yaratılış, fırtına ve krallık tanrısı. Enuma Eliş destanında kaosu temsil eden Tiamat'ı yenerek evreni düzene sokar. Zafer sonrası diğer tanrıların lideri olur ve 50 isimle onurlandırılır. Asası ve ejderha sembolleriyle tasvir edilir. İştar, aşk, savaş, bereket ve cinsellik tanrıçası. Hem yaşam veren hem de yıkıcı yönü vardır. Yer altına iniş mitinde kız kardeşi Ereşkigal'in hükmettiği yer altına iner. Dönüşü mevsimsel döngüyü simgeler. Aslan ve sekiz köşeli yıldız sembolleriyle bağlantılıdır. Antik dünyada Astarte, Afrodit gibi tanrıçalarla özdeşleştirilmiştir. Enlil, rüzgar, fırtına ve yeryüzünün efendisi. İnsanlığı yok eden büyük tufanı başlatan tanrı olarak bilinir. Zamanla Babil'de Marduk'un yükselişiyle önemi azalmıştır. Ea, bilgelik, su, sanat ve yaratıcılık tanrısı. Apsu ile bağlantılı, insanlığın koruyucusu. Tufan mitinde Utnapiştim'i uyararak insanlığı kurtarır. Balık ve su akıntıları sembolleriyle temsil edilir. Şamaş, güneş, adalet ve hakikat tanrısı. Yasalara ilan verir, Hammurabi kanunları onun adaletine dayandırılır. Kanatlı güneş diski ve orak sembolleri vardır. Geceleri yer altına inerek ölüleri yargıladığına inanılırdı. Sin, ay tanrısı, bilgelik ve zamanın ölçücüsü. Ur kentinin baş tanrısı. Hilal sembolüyle ilişkilendirilir. İştar ve Şamaş'ın babası. Gece yolculuğunda ışık saçar. Tiamat, ilkel tuzlu su tanrıçası. Kaosun sembolü. Enuma Eliş'te Apsu'nun eşi olarak anılır. Marduk tarafından yenilir, bedeninden gökyüzü ve yer yaratılır. Ejderha formunda tasvir edilir. Nergal, yani yeraltı, veba ve savaş tanrısı. Ereşkigal'in eşi, ölüler diyarını birlikte yönetirler. Aslan ve kılıç sembolleriyle bağlantılıdır. Ereşkigal, yeraltı dünyasının kraliçesi. İştar'ın kız kardeşi, Yedi Kapı mitinde onu ölümle sınar. Adaletsizliği değil, kaçınılmaz kaderi temsil eder. Nabu, yazı, bilgelik ve kehanet tanrısı. Marduk'un oğlu, tablet ve kalem sembolleriyle tasvir edilir. Akitu Festivali'nde kader tabletlerini taşıdığına inanılırdı. Ninurta, savaş, tarım ve kahramanlık tanrısı. Anzu kuşunu yenerek düzeni korur. Sulama kanallarını yönettiği düşünülürdü. Tammuz, bereket ve çobanlık tanrısı. İştar'ın kocası, ölümü ve dirilişi mevsimsel döngüyü simgeler. Yaz kuraklığı mitolojide onun yer altına inişiyle açıklanır.